Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber iki gün önce olmuş olduğum TÖDER'in Türkiye Genel Denemesini yorumlayacağız. Kitapçı daha bugün alabildiğim için bugün video çekebilme fırsatım oldu. Şimdi bence Türkçesi e, normal bir Türkçesi vardı. Hani zor bir Türkçesi yoktu. E, hatta benimki çok hızlı bitti yani. Hatta ben etrafımdaki birkaç kişiyi de gözlemledim. Acaba ben mi çok hızlı çözüyorum yoksa onlar mı, onlar da mı hızlı çözüyor vesaire diye baktım. E, onlar da hızlı çözüyordu. O yüzden devam ettim yani. E, Türkçe güzel geldi zaten. Şimdi göstereyim. Genel netim seksen dokuz geldi. Ben de doksan yazdım işte bir motive olsun diye. Bir netten bir şey olmaz herhalde. Zaten on sekiz ve yirminci soruları herkesten e, doğru kabul edeceğiz diye bir yay- genelge yayınlamışlar. Şu sosyal kısmında var ya, karışmıştı zaten. Şimdi arkadaşlar Türkçe'de otuz altıya dört yapmışım. Yani otuz beş netim gelmiş. Şöyle göstereyim. Şu soruyu zaten burada emin olmadan yani bak yazdım. Hani dönecektim bu soruyu ama sonra dönemedim. Yani bilmiyorum, hani unutmuşum herhalde çünkü. Emin değilim zaten bu soruda. O yüzden o yanlış çıktı. Sonra böyle güzel ilerlemişim zaten. Ha, şu yanlış çıkmış bildiğiniz sıradan. Yani şuna zaten ilk başta D'yi işaretledim. Yani kendim D'yi bulmuştum. Sonra sildim, A yapmıştım. O da yanlış çıktı. Bir de şu soru. Öyleydi yani. Zaten sosyal hiç göstermiyorum. Sosyal berbat bir şey. Oturup sosyal adam gibi çalışmam lazım ama bilmiyorum, zamanda değil gibi hissediyorum. Matematiğim otuz bire iki geldi arkadaşlar. otuz buçuk. Ha, bu matematikte bence daha fazla yapabilirdim ama yapamadım yani, bilmiyorum. Elimden gelenin fazlasıyla yaptım. Ee, ilerleyen zamanlarda daha iyi olacak inşallah. Şöyle göstereyim. Şu soru yanlış çıktı. Yani on iki buldum. Sonra da iki farklı uygulama demişti ya şurada. Yani şöyle söyleyeyim. Ha, on iki buldum zaten ben. İlk başta hatta on iki işaretledim. Şöyle göstereyim. Sonra da ikiyi şöyle ekledim. Ee, iki farklı uygulama. Burada da her biri birbirinden farklı üç gigabaytlık istediği için hani buradan da üçten ee, ikisini seçer falan diye düşündüm. İkisinden birini demişim yani, bilmiyorum işte. İki oyun vardı üç gigabaytlık. ikiden birisini seçer dedim. Yani on dördü işaretledim ama demek ki düşünmemek gerekiyormuş. Geometrisi bence kolay bir geometrisi vardı. Ee, zaten şu iki hacimi işleyemediğim için kolay mı değil mi bilmiyorum ama yapamadım. Bu arada arkadaşlar feni de güzel geldi benim zaten. Kaç? on beş fen geldi. Şu soru gerçekten çıldırdım bu soruda. Yani hatırlıyor musun? İzleyen var mı bilmiyorum ama varsa yorumlarda buluşalım. Doktor Biyoloji'nin e, besin piramitleri videosunu anlatırken orada bize özellikle bir e, önemli vurgu yapmıştı. Besin e, piramitlerinde eğer kara, karasal ekosistem derse şöyle söyleyeyim. Hı.
Bu mesela karasalda olsun. Üreticiden tüketiciye doğru biyokütle, biyokütle nasıl olur derse biz azalır diyecektik. Bu karasal için ama sucul ekosistemde bunu bize özellikle not halinde yazdırdı. Yani sucul ekosistemde üreticiden tük üreticiden tüketiciye doğru biyokütle artar demişti. Burada da katil balinanın biyokütlesi hayvansal planktonlardan daha fazladır deyince yani aslında üreticiden tüketiciye doğru arttığını düşünerek biri kabul ettim. Bana göre hepsi doğru bu sorunun. Hatta acaba ben yanlış mı hatırlıyorum diye düşündüm. Sonra açtım. Notlarımı okuyunca da yanlış hatırlamadığımı fark ettim. Bir dakika hemen göstereceğim. Hı. Bakın besin piramitleri diye özellikle buraya not almışım yani. Sucul ekosistemde üreticiden tüketiciye ne olur, ne olur derse artar diyecekmişiz. Neymiş bu da biyokütle. Yani ben de bu sorudan zaten hani o mantıkla ilerleyip bunu yanlış yaptım. Ve bu soruda bilmiyorum yani doğru cevabı ne? Yani E yazmışım doğru cevabı ama asla E değil bana göre. Yani bir iki üç olması lazım cevabın. Bilmiyorum, saçma bir soruydu. Hani varsa ya atladığım bir şey e, bana belirtirseniz çok sevinirim. Yani genelde işte seksen dokuz geldi. Ben de doksan yazdım. E, çünkü o bir de on sekiz ve on dokuzuncu sorular vardı ya. Yok, on sekiz ve yirmi birinci sorular vardı sosyalde. O yüzden doksan ediyor işte. E, sizin netleriniz nasıl geldi? Nasıl geçti? Daha yüksek yapılabilir miydi? Yapılabilirdi. E, ama şu an daha başlangıç. Önümüzde bir altı yedi ayımız daha var. İnşallah daha iyi sonuçlar alacağız. Hepinize başarılar diliyorum. İyi çalışmalar.